Dostlar, Karaköy'de bir han var. Eskiden hayvanların, özellikle develerin yük taşıdığı, kervanların geldiği, yüklerini indirdiği ya da yüklerini alıp yola koyulduğu hanlardan bir tanesi Beyoğlu Karaköy'de ya da Galata'da, önceki adı Galata. Galata daha eskiden Bizans'ın ilk dönemlerinde ormanlık, yeşillik bir yer. Galata süt demek ya da süt ürünleri anlamına geliyor. Daha sonra yerleşime açılmış, daha sonra ticarete açılmış bir bölge. Nerenin bölgesi? Pera'nın bölgesi. Pera günümüzde Beyoğlu ilçesi. İşte Galata ya da Karaköy Beyoğlu'nun bir semti. İşte Karaköy'de Kurşunlu Han var. Bu han Rüstem Paşa Hanı olarak da biliniyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın bir kızı var Hürrem Sultan'dan, Mihrimah Sultan, ki döneminin en zengin kadını olacak ve Rüstem Paşa Beylerbeyi olarak Diyarbakır'a gidiyor. Fakat Hürrem onu İstanbul'a getirip divana aldıracak, yani Bakanlar Kurulu'na aldıracak, vezir yaptıracak ve kızıyla evlendirip damadı yaptıracak. Damadı olunca da Kanuniye sözü daha çok geçecek. Damadını veziri azam yaptıracak. Çünkü gözüne kestirmiş, şöyle düşünüyor: bu Rüstem benim her dediğimi yapar, benim istediğim dolapları çevirir ki nitekim öyle oluyor. Yeniçeriler ve askerler daha sonra yaptığı numaraları anlayınca Veziri Azam olduğunda Kanuni onu seferdeyken, doğuya sefere giderken İstanbul'a kaçırıp Veziri Azamlığı elinden almak zorunda kalacak. İşte Mihrimah Sultan.
Ona Mimar Sinan görüyor, aşık oluyor, istetiyor. Hürrem annesi çok kızıyor. Hadi canım diyor, ben bir kalfa parçasına, ki mimarda kalfa da deniyor o dönemde. Bir kalfa parçasına koskoca sultan mı verilirmiş, ben ona kızımı verir miyim? Hiç konuyu kapattırıyor. Mimar Sinan çok üzülüyor ve Rüstem ile evlendirme düşüncesini uygulamaya koyuyor. Rüstem'le evlendirmeyi düşündüğü anlaşılınca Hürrem'in kızıyla evlenmek isteyen başkaları hemen dedikoduya başlıyorlar. Diyorlar ki bu Rüstem Paşa cüzzamlıymış. İstanbul'da bir dedikodu çıkıyor. Hürrem hemen iki doktor gönderiyor. Diyarbakır'a cüzzamlı mı değil mi öğrenin gelin. Ve doktorlar Rüstem'den habersiz giysilerini karıştırıyorlar ve giysileri içinde bit arıyorlar. Eski deyişle kehle arıyorlar ve sonunda bir tanesinde buluyorlar ya da bulmuyorlar da bulduk dedirtiliyor. Ve İstanbul'a dönüyorlar. Müjde, giydiği kaftanın yaka kürkünde kehle bulduk diye müjde veriyorlar Hürrem Sultan'a. Oradan Hürrem Sultan tamam diyor, sağlıklıdır, cüzzamlı değildir. Çünkü inanışa göre veya gerçek midir doğruluğunu tam bilemiyorum. Cüzzam hastalığı olan veya o tür bir hastalığı olan da bit durmazmış, barınmazmış, bit onu terk edermiş. Sonuç olarak Rüstem'in adı Kehleli Rüstem'e çıkıyor. Şairler de hemen başlıyorlar. Kehlesinden buldu ikbali, yani bitinden ikbal kazanan vesaire diye şiirler düzmeye başlıyorlar. Sonuçta Mihrimah Sultan sevmiyor. Kendinden hem yaşlı hem çirkince bir adam, istemiyor ama Hürrem ne yapıp edip Kanuni Sultan Süleyman'ı da ikna ediyor. Mihrimah'ı dinleyen kim? Mihrimah'la Rüstem evlendiriliyor. Rüstem çok büyük bir mal mülk para düşkünü, çok dolap çeviren bir insan, hiç acımadan insan öldürten birisi, olumsuz bir sürü özellikleri bağrında taşıyor ama birkaç kez veziri azamlık koltuğuna oturuyor, kovuluyor, bir daha getiriyor Kanuni, bir daha gönderiyor, bir daha getiriyor gibi. İşte bir Karaköy'de Saint Michel Kilisesi var. O kiliseye el koyduruyor. Yıl 1544. Oraya kiliseyi büyük bir han, Rüstem Paşa Hanı diye yüzlerce yıl o adla kullanılacak bir han yaptırıyor. Yapan Mimar Sinan. Mimar Sinan görev verildiği için yapmak zorunda. Baş mimar Kurşunlu Han'ı yapıyor. Kurşunlu Han kiliseden dönüştürülen, çok zarif yapılmış zemin kat hayvanlar için ve hayvanlarla getirilen mallar veya gönderilecek mallar için zemin üstü birinci kat, zaten zemin üstü birinci katı var, başka kat yok. Üstteki katta kervanlarla gelenler gidenler kalıyorlar. Sonuçta bu güzel han Cumhuriyet'ten sonra bir ara matbaacılar tarafından kullanılıyor. Daha sonra bakımsızlıktan özellikle 1955 6-7 Eylül olumsuzluklarından Kurşunlu Han diye bildiğimiz, daha sonra Rüstem Paşa Hanı adını bırakıyorlar, Kurşunlu Han diyorlar. Kurşunlu Han denmesi çatısında kurşun çubuklar var. O kurşun çubukları tutturulmuş Çatının üstünü kaplayan çinko plakalar vesaire bunun gibi şeyler. O kurşunlar çalınıyor, sökülüyor, çatı çatılıktan çıkıyor, çürümeye terk ediliyor. Günümüzde bu çürümeye terk ediş devam ediyor. Kurşunlu Han gözler önünde can çekişiyor ve orada ne zaman geçsem Kurşunlu Han'ın içine ayaklarım beni sürüklüyor. Bakıyorum, o çürümeyi görünce, o Mimar Sinan'ın güzel yapısını görünce içim cızlayarak geri çıkıyorum. Çığlık atmak istiyorum ama çığlığımı duyurabileceğimi de pek sanmıyorum.